Günaydın. Kahvaltı vakti mi? Anneniz ne hazırladı size? Pamir, ne yiyorsun sen?
Omlet.
Ha, nasıl olmuş?
Diyorum tarifini.
Hmm. Balamir, sen de yiyor musun? Aa, Balamir'in omleti. Balamir şimdi oyun oynamaya gitti. Ama kahvaltımızı bitirsek? Gözüne mi çarptın? Bakayım mı? Bakayım. Bakayım anne. Oo, tamam. Küstüm. Süper kahraman omletini yiyor şu anda. Evet. Hadi anneciğim. Biraz domates, zeytin, peynir yer misin? Balamir, hadi otur sen de ye anneciğim. Aa, Balamir de artık büyümüş. Kocaman olmuş. Evet, Balamir de artık omletini kendi yiyebiliyor. Çatalı batırıyor. Hop. Çok güzel. Aferin. Al bakalım. Nereye? Gol. Nasıl gidiyor kahvaltı? Ne oldu? Hadi anneciğim kahvaltını bitir. Yemeyecek misin? Yardım edeyim mi? Yardım etmemi ister misin? Pami, hadi yumurtanın omletini bitir annem. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Top mu oynayacaksın? Ama bak kahvaltıyı önce bitirelim, ondan sonra topumuzu oynayalım, olur mu? Tamam mı? Hadi. Omletimizi yiyelim, olur mu anneciğim?
Sen ne diyorsun Balamir?
Tamam.
Toplar daha mı cazip geliyor size şu anda?
Bana, bana ver. Aa. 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 Bu da çok var. Çok siyah var bunda. Tamam. Ben Basket, basket, basket atalım. Basket, basket, basket atalım. Basket atalım.
Basketin ee, taktığımız arkasındaki şey parçası nerede?
At.
Hadi hadi onu kapıya takalım, basket oynayalım. Hani onun arkasındaki aparatı nerede mavi?
Burada.
Aferin sana. Harika.
Nasıl takıyorum? Öyle. Anne bu nasıl duruyor?
Yardım edeyim mi?
Nasıl duruyor bu?
Ver. Ver göstereyim.
Böyle mi duruyor?
Evet.
Daha da böyledir. Ha. Bari de sen benim işte.
Evet. Pamir şimdi tamirat yapıyor. Aferin oğlum benim. Oldum anneciğim. Bastırma. Hayır, çok bastırırsan kırılır. Kaldır bakayım şimdi olmuş mu bir bakalım.
Aa, oldu.
Oldu mu? Olmuş gibi sanki ha?
Oldu.
Gel takayım onu ben. Oraya mı takacaksın? Tamam olur.
Hayır.
Takalım hadi, herkes basket atsın. Herkesin topu var zaten. Oldu mu anneciğim? Ben takayım mı şöyle? Heh. Tamam, çok güzel oldu. Oo, <laughs> sağlam olmamış. Bir daha yapalım.
Bir de sen yok.
Tamam ver. Ben de yapayım. Vere.
Ama babamın gibi.
Verebilir misin Balamir onu bana? Nasıl yapılıyormuş bu?
Böyle.
Hmm, şöyle mi yapacağız?
Şöyle yapıyorsan da.
Dur. Şöyle mi olacak anneciğim?
Evet.
Yaptım işte, çok kolay.
Tamam.
Tamam şimdi takalım.
Ben takayım. Takayım ben. Tamam.
Onu bak böyle yapalım. Hı.
Tamam, şunu atalım. At at at.
Oo, olmadı.
Ben attım.
Aferin sana. Aferin. Oley.
Burada atalım. Hadi burada atalım.
Oo, her yer top. Turuncu, yeşil, mavi toplar. Balamir, mavi top nerede?
Burada.
Aferin. Yeşil nerede?
Ama bana ver bunu.
Aferin size.
Bu benim de. Ben
Pamir, ne güzel oynuyorsun basket. Pamir şimdi ver kardeşine. Ha, tamam. Tamam hadi.
Geç. Tabii tabii. Ulan be. Ta. Ta. Şimdi aklıma baktığım gibi toy var mı? Artık var mı bekle. Bir şey yok ya. Ama elimde dolan gitti. Neyse. Baba. Tabii. Onun gününde. Ne? Hadi bakalım. Sekiz. Ulan be! Sekiz. Ulan ya. Be. Ulan ya. Be. Aa, ulan be! Hoppa. Bakalım Efe tasmayacak mı bir aa, ben ben Batman be. Aa, siz ekmeğin arasına etme Batman be. Tutarsın valla. Ulan be. Batman'im ben öyleyim. Zaten Batman gibi olmam lazımdı. Ben zaten Batman'im. Batman olduğum zaman Batman. Aldığım gibi zaten Batman'im. Hayat. Bitiyorum. Zaten benim Böyle yaptım. Gibi böyle. Yaptım. Benim çocuk. Çocuk.
Hadi takalım onu yerine. Balamir hadi tak anneciğim onu. Hadi anneciğim. Hadi oğlum. Balamir. Balamir. Şuraya sandalyeye takalım. Oyunumuza devam edelim. Tamam ben yapıyorum. Gel takalım hadi. Takalım gel. Taktın mı? Aferin sana, maşallah sana ya. Ne kadar yeteneklisin sen. Aferin sana, aferin sana. Aa. Dur dur ben yapayım, sağlam olsun. Pamir. Hadi bay bay yapalım. Hadi. Pamir. Bay bay. Bay bay de anneciğim.